Merhaba sevgili Kitapandkitap takipçileri, sizlere tanıtmak istediğimiz serimiz okul öncesi ve birinci sınıf için bir araya getirdiğimiz Dinimi Öğreniyorum serisi. Dinimi Öğreniyorum serisine hafıza teknikleriyle Elifba kitabımızı da ekledik. Hemen bakalım neler var serimizde. 10 kitaplık hikayelerle dini değerler, 10 kitaplık hadis bahçesi, 3 kitaptan oluşan boyuyorum, öğreniyorum, dua etmeyi öğreniyorum, Rabbimi öğreniyorum, ayetleri öğreniyorum. 2 kitaplık Ramazan ve Çocuk ve Peygamber Çocuk etkinlik kitapları bunlar. Esra Turan Korkmaz'ın kaleminden çok güzel bir seri ve yine Kur'an'daki hayvanlar Arabul yeni aramıza katılan çok özel, çok güzel bir kitap. Hemen detaylarına bakalım neler var. Hikayelerle dini değerler 10 kitaptan oluşan mini masal formatında, baskı kalitesi çok güzel, kuşe kağıda basılmış, içeriğinde çok güzel hikayeler olan ve değer içerikli dinimizin güzelliklerini anlatan hikayeler. En arkasında da eğlenelim, öğrenelim bölümleri var. Selam vermek, nankör olmamak, ziyaret adabı, sabır, iyilik, şükür, Allah inancı, dua, nimet ve sadaka konuları işlenmiş bu 10 kitapta. Harika bir seri, çok tavsiye edeceğim ve özellikle çocuklarımızın okuma yazmaya geçtikten sonra da okumalarını isteyeceğim bir seri. Hadis Bahçesi yine 10 kitap, Profesör Doktor Mehmet Emin Ay'ın danışmanlığında hazırlanmış Nefise Atçakarlar'ın kaleminden çok özel bir hikaye serisi. 10 kitaplık. Nefise Hanım keşke devam etse bu seriye, böyle bir 100'e kadar çıkarsa keşke. Kalemi çok kuvvetli bir yazarımız. Ve içerisindeki hikayeler gerçekten çok güzel. Yine 16'şer sayfa. Arkasında eğlenelim öğrenelimle minik etkinlik bölümleri de var. Hadis Bahçesi'nde şükür, asla vazgeçmemek, danışmak, israf etmemek, araştırmak, arkadaşlık, işbirliği, misafirperverlik, ötekileştirmemek ve anne sevgisi konuları işlenmiş. 3 kitaplık Boyuyorum Öğreniyorum serisinde 32 sayfalık dua ediyorum, duaları öğreniyorum. Hem boyuyor çocuklarımız burada hem de onun anlamını ve güzelliklerini öğrenmiş oluyor. Güne başlarken, yatarken, kıyafet giyinirken, abdest alırken gibi birçok konuları boyayarak öğreneceği 40 tane dua var burada. 40 duanın hepsinde de boyama yok. Abdest duaları kısmında hızlıca geçmiş ama yaklaşık 30 küsür tane boyama var içerisinde. 30 tane boyama var. Boyuyorum Rabbimi anlıyorum da yine benzer bir format var. Yine çok güzel dinimizin özelliklerini ve güzelliklerini Rabbimizi tanıtan boyamalı bir etkinlik kitabı. Bu seriler Profesör Doktor Mehmet Emin Ay'ın danışmanlığında hazırlanmış. Boyuyorum ayet öğreniyorum da yine ayetleri güncel hayatımızda kullanacağımız ayetleri, yani davranışa dönüşecek ayetleri boyamayla öğretmiş. Çok güzel bir seri. Esra Turan Korkmaz kendisi bir çocuk gelişimi öğretmeni.
Bu alanda hazırlanmış çok güzel bir kitap. Ramazan ve çocuk çıkartma hediyeli koparılabilen etkinlikler var. Ramazan'ın güzelliklerini anlatıyor. Sadece Ramazan ayında mı kullanabiliriz? Bütün bir yıl kullanabiliriz. Çok güzel etkinlikler var içerisinde. Harika etkinlikler de var. Ramazan içinde saklayabiliriz. Toplamda da 48 sayfalık bir çalışma. İçerindeki etkinliklerin hepsini çok beğendiğimi belirtmek istiyorum. Peygamber ve Çocuk yine Esra Turan Korkmaz'ın kaleminden yine tek tek koparılabilen etkinlikler var içerisinde. Peygamber Efendimiz'i çocuklar anlatılıyor. İşte temizlik, dayanışma, yardımlaşma gibi birçok konuyu da anlatmış burada. İçerisinde 48 sayfanın içerisinde çok güzel etkinlikler var. Aramıza yeni katılan Jenny Melody Divleyli kaleminden Kur'an'daki hayvanlar ara bul. Kuşe kağıda basılmış çok kaliteli bir baskısı var. Kur'an'daki hayvanları anlatıyor ve onların resimde kaç tane olduğunu vermiş. Etkinlikle eğlenceli bir etkinlik. Dikkat odaklı bir çalışma olmuş. Gerçekten çok güzel, çok beğendim. İçerisinde kaç tane o hayvandan, o bitkiden, o canlıdan olduğunu arayıp bulmasını istiyor. Dikkat odaklı bir çalışma var. Hüdhüd kuşu, örümcek gibi Kur'an'da geçen bütün hayvanlardan bahsetmiş. İçerisinde yaklaşık 48 sayfa içerisinde birçok Kur'an'da geçen birçok hayvan var ve bu hayvanları bulacağı etkinlikler yer alıyor. Bu hayvanların özellikleriyle ilgili kısa bilgiler de sunulmuş çocuklarımıza 4 yaş ve üzeri için bu setimizin içine ilave ettik. Hafıza teknikleriyle Elifba, Kur'an harflerini öğreniyorum. Elifba oyunu da var içerisinde. Yine okul öncesi öğretmeni Asuman Kılıç'ın hazırladığı Timaş Dini Eğitim'in de yazarı güzel bir Kur'an-ı Kerim öğretim kitabı. Hafıza teknikleriyle hazırlanmış. Çocuklarımızın aklında kalacak bebek beşik, bebek beşikte bebek B harfi, sesin telaffuzuna yönelik hafıza etkinlikleriyle birlikte verilmiş. Peki karışır mı diye soracaksınız. Karışmaması için de meraklı merceğimiz var. Meraklı merceği tuttuğumuzda sadece harfi görüyoruz. Yanında onu hatırlattığı öğe görünmemiş oluyor. İçerisinde yine kitapla birlikte bir oyun da geliyor. Bu oyunu çocuklarımızla birlikte oynayarak Kur'an-ı Kerim harflerini öğrenmeleri pekiştirilmesi düşünülmüş. İçinde yine çok güzel etkinlikler var. Boyamalar, bulmacalar vesaireler var. Çizgi çalışmaları, kısa sureler ve dualar var. Ediyoruz. Gerek dijital ortamlardan gerek de daha güzel okuyan birisinden dinleyerek çok rahat ezberleyebilirler. Önlerinde Arapça metinlerini açık olsun takip ederek hem harfleri de pekiştirmiş olurlar. Nasıl sipariş verebiliriz setimizi? Kitapandkitap.com'da Dinimi Öğreniyorum araması yaptığımızda bütün Dinimi Öğreniyorum serileri çıkacaktır. Bu serimizi de göreceksiniz. Oradan kendiniz siparişinizi oluşturabilirsiniz. WhatsApp sipariş hattımız 541 552 52 74. Uluslararası siparişler için, yurt dışı sipariş için 549 552 52 74 WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Yine Instagram ve Facebook direkt mesaj yöntemiyle de bize ulaşıp kolayca sipariş verebilirsiniz. Başka tanıtımlarda buluşmak üzere, iyi günler diliyoruz.